İstanbul'dan Elazığ'a gelen TRT2 ekibi Keban ilçesinde belgesel çekimlerine başladı. 2 gün sürecek olan çekimlerde Keban ilçesi her yönüyle tanıtılacak.
Elazığ'a belgesel çekmek için gelen yönetmen İbrahim Güldalı ve ekibi Keban ilçesinde çekimlerin startını verdi. TRT2 kanalına belgesel çeken ekip 2 gün boyunca Keban ilçesinde çekim yaparak bölgeyi ve bölgenin önemini izleyiciyle buluşturacak.
Alanlardan bir tanesi Fırat Havzası'dır.
Yönetmen ve yapımcı İbrahim Güldalı, Coğrafyadan Kültüre Bağlı adlı belgesel çekimi hakkında bilgi verdi.
İstanbul'dan geldik. TRT2 için hazırladığımız Coğrafyadan Kültüre Bağ adlı haftalık programımızın çekimlerini yapmak için Elazığ'da bulunuyoruz. Ve çok güzel çekimler yapmaya başladık. Bu bölümümüzde baraj kültürü özelinde Elazığ ve Yukarı Fırat Havzası'nı işleyeceğiz. Tabii buraya etkilerini, olumlu olumsuz tabii olumlu yanları, turizme, balıkçılığa bilhassa katkılarını ele alacağız. Çok epik, mükemmel görüntüler var. Türkiye'den herkesin de bence gelip görmesi gereken lokasyonlardan biri diye düşünüyorum. 2 günlük bir çekim planladık. İnşallah sonuna kadar bütün saatlerimizi, dakikalarımızı en güzel görüntüleri çekmek için değerlendireceğiz. Şimdi yaz sezonu olduğu için hemen bir tarih vermek zor. Yayın akışına girecek inşallah, Ağustos sonu, Eylül başı yayına girecek.